Hepinize merhaba arkadaşlar. Partideyiz. Yanımda Selim var. Selamünaleyküm. Bebekler takımından, ay yanlışlıkla foto çıktım, özür dilerim. Bebekler takımından İlker. Özür dilerim <laughs> İlker. Buradayız. Aras var burada. Bu video atılacak. Ondan sonra ne yapacağız bugün? Bu kadar. Eğer part iki gelebilir, bak part iki gelirse. Falan. Egemen nereye gitti, ben onu anlayamadım.
Abi abi.
Videodayız. Ne?
Egemen nerede abi?
Hakikaten nerede Egemen?
Parkta, parkta mı oynuyor lan, ne yapıyor?
Parkta mı oynuyor? Ne? Egemen yok.
Yo, Taha var orada.
Egemen yok. Taha mı? Taha nerede?
Taha demiş demiş. Nerede lan Egemen abi?
Hakikaten Egemen nereye gitti? İşte bakın. Hemen bir gezi yapalım. Burası pasta oda.
Ya senin.
Asıl oda. Asıl oda bakın. Şöyle pastayı göstereyim.
Aslı geldi lan, Aslı geldi. Senin Aslı geldi.
Aslı mı geldi? Aha Aslı geldi. Aslı geliyor.
Ha, Aslı geliyor, dur. Aslı gel.
Bomba var sana Allah. Arkadaşlarınızla karşılasanıza.
Evet, Aslı geliyor. Gel Aslı, hoş geldin.
Hoş geldin Aslı.
Aslı geliyor.
Hoş geldin.
Annen de var mı, tek misin?
Sepetin içine.
Ha, teksin, gel.
Tek geldi.
Sepetin içine bırakabilirsin.
Tamam. Şemsiyeler
Gel, hoş geldin.
Tam da video çekiyordum. Zamanına geldi. Aslı Aslı da geldi. Herkes geldi. Tam kadro buradayız. Gülşah nerede ama acaba? Gülşah nerede hakikaten? Gülşah gelmedi. Gülşah gelmedi, evet. Gülşah gelecek. Gelecek daha o. Uyuyor şu an. Aslı videodayız. Bir şey demek ister misin? Kanala gidecek bu video.
Ali gel sana şarkıcı olur. Buna gideceğiz, buna gideceğiz, buna gideceğiz.
Burası işte pasta yeri. Pastayı göstereyim size. Pastayı gösterdim mi? Pastalar, börekler, çörekler, her şey hazır. Burada her şey var. Bu video iki part olacak. Olmazsa üç part bile olabilir yani. Çünkü fotoğraflar çekilirken kayıt alamayacağım.
Parti. Parti.
Ne haber lan Selim? İyi.
Lan şu odada yok mu?
Bu oda kilitli.
Şu.
Bu açık.
Kilitlemişler.
Kilitlemişler.
Açalım mı?
Hıyarlar. Bura tuvalet. Boş verelim. Bura mutfak.
Abi Egemen nerede lan?
Egemen gitti gelmedi.
Egemen nerede?
Bura dışarısı işte.
Ha evet. Ben şu an. Gelmiyor.
E, kim? Gülşah. Bilmiyorum, gelecek. T.
Gelir inşallah.
Egemen de kurstan sonra gelecekmiş. Kursu üçte bitiyormuş. Belki gelebilir o da.
Kızlardan galiba tek Gülşah var.
Gülşah ve sen varsın, başka yok.
Tahmin etmiştim.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz biz burada? Ne yapacağız şimdi? Yapacak bir şey de yok. Evet, burada bir İlker var. Robot İlker. Robo İlko. Robot yağıyor.
Sadece deneme olacak.
Hayır. Sözüm söz olsun. Neyse. En rahat kısım burası. Diğer yerler bıdı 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 konuşuyorlar hep.
Bizim kızlar gibi dedikodu yapıyorlar.
Özellikle Beren en çok en çok dedikodu yapan.
Evet.
Efe gelecek bir de. Efe nerede?
Hangi Efe?
Ala Demiroğlu.
Erdoğan gelmiyor mu?
Erdoğan'a söylemedim.
Niye?
Pastaya kalmaz diye. Pasta yetecek kadar. Beş kişi çağırdım. Emir zaten gelemeyeceğim dedi.
Hadi gel lan. Şeye bakalım gel.
Neye? Benim kanala abone misin?
Hayır. Bakacağız, bakacağız ona. Sen bak bir gel, gel bak.
Ben sana diss atacağım bir ara.
Deneme belli oldu mu? Çok iyi.
E, Taha kaçıncı olmuş?
Sonuncu bakalım sana.
<laughs> La gerçekten Taha sonuncu olmuş.
Sana bakalım.
Aslı kaçıncı olmuş?
Ben sen bul.
Sen şu, o arada kameraya bak.
Selamünaleyküm arkadaşlar, deneme sonuçlarına bakıyoruz.
Selim Arslan otuz.
otuzuncu.
Ben otuz üçüm.
Hocam bir puan daha.
Aslı otuz altıncı olmuşsun sınavda.
Ver, ver, ver bir sana. Sana bakacağım. Senin Aa, otuz üç olduğunu biliyorum.
Ben otuz üçüm. Matematiğe baksana, matematik sonuçlarıma.
Uf, Alikan.
Çok iyi.
Çok iyi Türkçen ya. beş doğru beş yanlış.
beş doğru beş yanlış.
Uf Alikan.
Mükemmel.
Çok iyi.
Hangi derste?
Of, sosyalim de çok iyi Alikan.
Türkçe. Türkçe.
Alikan. Sosyalim de çok iyi ya.
Burada on beş.
altı doğru üç yanlış. Uf.
Altı doğru üç yanlış iyidir.
Dim. Dim yok senin. yedi doğru iki yanlış. İyisiz.
Herhalde bir işte bir kesimde
Din diğerlerinden daha iyi bence.
İngilizcen eh. altı doğru dört yanlış. Benim daha kötü.
Ben fullledim zannediyorum ben İngilizceyi.
Matematiğim iyi lan.
Kaç?
sekiz doğru üç yanlış.
gelen bir kağıdı anladığım kadarıyla şimdi
Nasıl lan?
Benim on bir doğru üç yanlış.
Wow, on bir ba bayağı iyi sen.
Sen bir benimkine bak. Ben sana, bak ben matematikten sıyırdım. Nerede otuz? Türkçem on doğru beş yanlış. Sosyalim dokuz doğru bir yanlış. Dinim sekiz doğru iki yanlış. İngilizcem bat, batak.
Bir doğru <laughs> yedi yanlış.
Hayır. dört doğru beş yanlış oğlum.
Bir doğru yedi yanlış.
O değil kanka. O ben değilim.
Dört doğru yedi.
dört doğru beş yanlış. Matematiğim on doğru dört yanlış. Fenim altı doğru dokuz yanlış.
Uf, wow.
Çok iyi.
Ben on bir doğru on bire üç yapmam çok iyi.
Taha bakalım. Taha bakalım. Taha.
Benim
Taha'ya bakalım mı?
sen benim şeyi görmedin daha. Sen benim Türkçe'de beş doğru beş yanlış ya. beş soru nerede?
Boş.
Boş.
Yani ben var ya hepsini boş bıraksam okul birincisi olurum.
Niye yetiştiremedim? <laughs> Sıfır puanla birinci.
Ya harbi olurum. Netim sıfır bak. Neti eksi bir olan var.
Nasıl lan neti eksi bir?
Bak sıfır nokta otuz üç olan var.
Lan eksi iki. Eksi iki nokta otuz üç net olan var.
Evet bak o da Taha.
Ta kim? Ta kaç?
Taha. Bizim Taha. Neti eksi.
Eksi iki nokta otuz üç.
Gel bak bakalım. Uf şey çok iyi vallahi ya Türkçesi. beş doğru on yanlış. Uf.
<laughs>
Sosyali iki doğru sekiz yanlış.
Mükemmel.
İmansız. üç doğru yedi yanlış.
İmansız kaç soru kaldı?
Türkçesi hepsi yanlış. Ay Türkçesi yanlış, Türkçesi yanlış. İngilizcesi.
İngilizce full yanlış.
Matematikte bir doğru.
Büyük.
Beni eh altı doğru.
Eh.
altı doğru. Ben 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 aynı. Uf.
Taha sonuncu olmuş. Taha deneme sınavında sonuncu olmuş.
He?
Taha deneme sınavında sonuncu olmuş. Matematik bir doğru. on dört yanlış.
Alikan, sen bana niye yalan söylüyorsun? Emir geliyor.
Emir mi? What? Emir mi? Emir abi. E, e. <laughs> Emir'im geliyor.
Lan neden çekiyorsun lan?
Niye?
Oğlum on dakika olmuş lan, kapat.
Niye? Short mu çekeceğim oğlum?
Az sonra şimdi çekemeyecek. Sebebi?
Ha, on dört kırk dörtte bitiyor.
Anne.
Emir abim geliyor, hazır.
Emir buraya, yumruk havaya.
Teşekkür. Emir anne gelemeyecekti.
Sizin Erdoğan'ın Türkçesi hepsi yanlış.
<laughs> Erdoğan sondan ikinci ama.
Uf.
Emir abi.
Efendim.
O dinli. Bu video part iki olacak. iki partlı olacak.
Uf.
Çünkü yetmiyor.
Çok pis Emir abi.
Aynı boydayız galiba.
Yok Emir daha büyük.
Belki hayır. Ben sen
Şimdi Gülşah da gelmedi.
Kanka açıklanmış.
Ben burada videoyu bitiriyorum. Belki part iki gelecek. Görüşürüz. Bye bye.
Ne? Aslında.